Yaşamak, var olmak, belirli bir mekanda, belirli bir zaman diliminde başka güce hareket imkanı, etki imkanı bırakmayacak şekilde egemen olmak. Eğer bahis konusu hayat, bir milletin hayatı ise o mekan vatandır. Üstün güç devlet gücüdür. Egemenlik, bağımsızlık süresi ise efendim devletin hayatıdır, milletin hayatıdır, tarihidir. Doğa zayıfa yaşama hakkı tanımıyor veya onurlu yaşama hakkı tanımıyor. Evet.